Ay Allah'ım, bu odanın hali ne böyle? Selin. Yavrum bu odanın hali ne böyle? Ne yaptın sen böyle dolabının içine? Anneciğim ütüyü düşürmüşsün, ütünün suyunu dökmüşsün.
Anne çok özür dilerim.
Selin niye yaptın sen böyle anne? Şu pijamanın haline bak, böyle pijama mı olur?
3, 2, 1.
Ya ne kadar dağınık bir çocuksun sen ya Selin.
Elma yiyeceğim.
Buraya gel çabuk. Hayır, elma yok sana, yemek yemek yok. Gel. <gasps> Buranın hali ne anneciğim? Bu yatağının örtüsünün düzensizliğine ne demeli? Ayılar yerde, kalemler yerde, her yer her yerde.
Hadi bana sıra ver.
Çabuk. Hayır. Sana süre vereceğim Selin. Bak bunların hepsi tertemiz katlanacak. Hepsi yerine konacak, tamam mı? Bak bugün işler senden sorulur. Aksi halde ceza vereceğim.
Bulaşık.
Bugün evler senden sorulur Selin. Her tarafı sen temizleyeceksin annem bugün.
Neden?
Düzgün katla onu da. Öyle kıyafet katlanmaz. Düzgün hareket et. Gel buraya yanıma. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel gel gel. Gel yanıma gel. Bak gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Şuranın hali ne? Bak gerçekten döverim. Bana gülme. Ben sana gülüyor muyum? Bu ne? Buranın hali ne? Koltukların örtüleri dağıtılmış. Kitaplar bir yere. Vallahi döverim seni artık Selin ha. Ne bu ya? Ne bu ya? Ver o elmayı da. Elmayı da ver. Ver. Yemek yok. Ver. Ver. Elmayı ver. Bir de gülüyor bana. Ver elmayı. Bana bak. Saçından tutarım senin böyle. Çabuk her tarafı temizleyeceksin. Bir de bak şuna bak. Halley'in kutusuna da elmaları yerleştirmiş. Her şeyini de yere atmış. Bu da bana gülüyor. Sen niye bana gülüyorsun? Çabuk işler sizden sorulur bugün. Selin gel buraya. Neredesin? Selin. Neredesin annem? Selin. Hayır, kurtulamazsın öyle yorganın altına girmekle. Kalk, kalk buradan. <laughs> Şu pijamanın haline bakın arkadaşlar. Pijaması da kendinden büyük. Uzamış da uzamış, gitmiş de sünmüş. Selin gel, sıradaki görevini göstereceğim sana. Kalk, kalk. Çabuk gel. Geliyorsun benimle. Bak mutfağın haline bak, mutfağın haline. Gel buraya çabuk. Selin. Neredesin? Kaçtı yine. Vallahi saçını başını yolacağım senin bu sefer. Çabuk gel buraya. Saçlarını yoldurmadan.
Tamam.
Gel buraya. Artık döveceğim seni ya. Bu ne ya? Ne kadar dağınık bir çocuksun sen.
Akılsız, dağınık, darmadağınık bir çocuksun sen. Bu ne ya? Bıktım artık senden Selin. Yeter ama ya. Gerçekten söylüyorum, yeter ama ya.
Hadi sen görev.
Bak kulaklıklarını da asmışsın buraya. Annem bu lambader, lambader. Bu kulaklıklar için mi?
Anam sen astın.
Nerede ben astım?
<laughs> Hadi tamam göster.
Uydurma kafandan. Bu da çerçeveye almış.
Sıradaki görevimi göster.
Ya ay Allah'ım, neler çekiyorum ben bu kızlardan.
Sıradaki görevimi göster.
Sıradaki görevi önce gel buraya.
Dur, elim acıyor.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Elim.
Geç şuraya.
Elim. Elim acıyor.
Geç şuraya.
Tamam.
Kızacağım sana artık Selin.
Arkandan geleceğim.
Arkamdan gel. Kaçmak yok. Geç önüme düş.
Tamam. Öyle düşmeyeceğim.
Önüme düş. Önümden. Hadi.
Arkandan.
Sırayla sana göstereceğim annem görevlerini, tamam mı?
Ama söz veriyorum, önden yürü.
Tamam hadi. Bak gel Selin. Burada çamaşırlar var. Neredesin? Selin. Ay yine kaçtın Selin, neredesin? Selin ablan nerede? Vallahi yapıştıracağım artık. Aha kafasına yapıştıracağım bunun arkadaşlar ya. Derin açmıyor kapıyı ya. Arkadaşlar ben bu Selin'den neler çekiyorum ya. Her yeri dağıtıyor. Bakar mısınız şuraya? Diş fırçasının kutusunu, diş macununun kutusunu buraya atmış. Burada bir sürü etkinlikleri var. Ah ben de senin burada o zaman etiketlerini yırtayım da gör. Bir sürü etiketleri var arkadaşlar burada gördüğünüz üzere. Şuradaki çok güzel etiketleri var. Sonra almış çarpım tablosunu buraya. Sen niye gülüyorsun? Neden gülüyorsun? Her yeri dağıtıyorsunuz. Bak ben arkadaşlar ne güzel çocuklarımın etkinlik yapmasına da izin verdim. Ellerini, parmaklarının baskısını da yaptılar. Ama bu dolabın hali ne Selin böyle ya? İnanamıyorum gerçekten. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada çok güzel şeyleri var. İkisinin de böyle, birisinin kedili. Bu iki tanesi Derin'in değil mi? Geldin mi?
Hadi gel.
Bak bunlar düzmüşler çok güzel bir şekilde ama kıyafetleri her yerde, taraklar her yerde.
Ama bak içine. İçine bak.
İçi zaten hiç söylemiyorum. Allah vermiş. Darmadağınık.
Ya içine bir bak. Çok güzel.
Neresi güzel? Ama bak toplamaya başlamışsın. Çok güzel anneciğim. Davulu orada, motoru orada.
Anne. Anne şimdi sen çık.
Ha.
2 dakika, 3 dakika veriyorsun bana. Ben sonra seni çağırıyorum. Anne bitti.
Tamam hadi bakalım o zaman.
Çık.
Çıkıyorum. Sana yarım saat süre, tamam mı Selin? Yarım saat sonra ben geliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hadi tertemiz istiyorum. Kardeşinle beraber topla buraları. Mis gibi istiyorum, tamam mı anneciğim? Sana güveniyorum.
Çık, çık, çık.
İyi, hadi bakalım. Toparlayayım bari. Şunu da yerine yerleştir. Ne oldu Selin? Bitti mi işin? Selin bitti mi işin? Geliyorum.
Aa, mis gibi olmuş. Bakayım dolabına. Oo, aferin sana. Bak bu kadar diyordum ben sana işte.
Burada Arkada bak şelale.
Bakayım. O kıyafetleri tamam ben katlayacağım zaten. Bravo, yatağın falan çok güzel olmuş.
Anne bu kefeyi bana babam almıştı.
Evet.
Anne şuraya da bak.
Bakayım. Evet, niye perdenin arkasına oyuncaklarını koydun anneciğim?
Anne derinden sakladım.
<gasps> Aa, bebeklerim burada mı?
Bak.
Aa, evet çok güzel olmuş.
Anne ben ne saklıyorum biliyor musun? Hani anne.
Bu ne? Bu ne? Bu maymun neyi tutuyor? <laughs> Kız.
Uyuyoruz buna böyle.
Maymun oraya mı astın? Allah seni.
Anne bir de ben şekerimiz gitti ya ne saklıyorum?
Ha. Evet arkadaşlar.
Bak.
<gasps> Açık annesini mi saklıyorsun? Heh.
Anne bir şey söyleyeceğim. Şeker hani verecek ya.
Evet.
E tamam onun kızını alacağız.
Evet arkadaşlar, biz şekerimizi verdik.
Ama kızını alacağız.
Sahiplendirdik. Şimdi şekerimiz hamile. Daha sonra bebişleri olacak.
Ondan da kız alacağız.
Şeker bizim kedimizdi arkadaşlar.
Bebişinden alacağız.
Biz onu sahiplendirdik. Bebişleri olduğu zaman alacağız.
Anne bak kaplumbağaya.
Ay senin çok güzel olmuş. Tam yerini bulmuş annem kaplumbağada.
Anne bak şunları ya.
Hadi bakalım şimdi sıradaki görev seni bekliyor.
Tatlı.
Gel yanıma. Gel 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 gel.
Ne oldu anne ya?
Gel gel.
Pantolonlarımı giyip gelsen.
Şimdi sırada gel. Gel yanıma. Derin ne yapıyorsun? Derin ne yapıyorsun anne?
Anne ne yapacağım? Anne değil tamam boş ver de.
Derin muslukta suyla oynamaya bayılıyor.
Şimdi şeymiş.
Şimdi kirli çamaşırlar var burada. Kirli çamaşırları makinenin içine atıyorsun. Makinamızı da çalıştırıyorsun.
Ama içinde şey var.
Bakayım var mı içinde çamaşırlar? Tamam, deterjan koy makinamıza. Al buradan.
Ha, anne çekil ya.
Buradan al deterjanımızı anne.
Anne.
Aç. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Şimdi alıyorsun oradan ölçekle deterjanı.
Açıyoruz buraya.
Aç.
Buraya koyuyoruz.
Cadı seni. Ne yapıyorsun sen? Aa, saçını hep ıslattın. <laughs> Lazım da basmış.
Anne buraya koyuyoruz.
Oraya bir tane daha koyuyorsun. Bugün işler Selin'le Derin'den sorulur. Özellikle de Selin'den sorulur.
Ay.
Tamam, şimdi bardağı koy içerisine. Onu aldığın yere koy.
Ellerimi. Anne.
Elini yıkama, kapat.
Dur.
Tamamdır. Şimdi kapatıyorsun. Makineyi çalıştırıyorsun. Bas. Güç düğmesine bas. Bir defa. Şimdi düğmeyi çevir.
Merhaba.
Hayır, o tarafa. Ama öyle olmaz. Öyle olmaz. Bak bozarsın makinamızı. Öyle olur mu? Bir defa. Şöyle çevir yavaş yavaş. Bir tane de. Tamam dur. Şimdi buna bas.
Bekle. Basılı tutacaksın buna böyle. Yürü. Şimdi gel bakayım. Gel. Öteki görevde seni bekliyor. Gel yanıma. Şimdi burayı topluyorsun. Tertemiz yapıyorsun.
Dur anne bir dur.
Her tarafı dağıttığınız gibi. Tamam, bir elma ısırı. Kardeşinin burada bak kitapları var. Bunları da topluyorsun. Çabuk. Çabuk oluyorsun. Televizyon izlemekte yok ayrıca, tamam mı? Ben gelmeye bitmiş olsun. Geliyorum. Bitirdin mi temizliği? Bakayım kesin yine bitirmemiştir dedim ama. Vay arkadaşlar. İnanmıyorum Selin. Ne kadar güzel temizlemişsin böyle anneciğim evimizi.
Sana da geldim. Ya.
Ay, su balinası da geldi.
<laughs> Anne şimdi beni nereye yollayacaksın?
Şimdi anneciğim sırada ne var? Hayır, market yok. Yemek var. Patlıcanları bir soy hadi. Gel bakayım. Patlıcanlar senden sorulur. Aferin, çok güzel olmuş. Tertemiz olmuş. Beğendim.
Aa.
Şimdi sırada patlıcanlar var canım. Aşkım niye ısırıyorsun patlıcanı? <laughs> Soyacaksın, soyacaksın. Şimdi anneciğim bunu güzelce nasıl soyacaksın biliyor musun? Korkma korkma, bıçağı sana tutmuyorum. Bunu senin güzelce kızı o elma ısırıp ısırıp ısırıyor. Kız patlıcanı bırak, akşam yemeği o anneciğim, getir kızım. Anneciğim patlıcanı yeme. Akşam yemeğimiz, iftar yemeğimiz anneciğim.
Tamam yarısı yiyeceğim yarısı.
<laughs> Anne patlıcan yeme, karnın ağrır. Karnın çiğ çiğ patlıcan asla yenmez. Karnın ağrır. Hadi gel.
Gel.
Şimdi sıra sende. Kes bakalım bunları güzelce böyle. Ama böyle zebra gibi kesmen lazım. Al bıçağı eline. Al bakalım, daha halen yiyor ya. Yemeği yavaş yavaş yiyeceksin. Oradan değil. Hayır. Burasını kes. Şuradan birazcık kes. Hatta orayı kesmene gerek yok. Bekle. Dur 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 dur. Neyse. Bunun üstesinden bu gelemeyecek arkadaşlar. Yemeğimizi araya verecek. Sen gel en güzelime. Sana bir görevim var. Gel. Onu yap. Şimdi sana para veriyorum.
Ya anne ya.
Al bu parayı. Güzelce markete git. Kıyma al.
Kendime dondurma alacağım sadece.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Önce şey alıyorsun, kıyma alıyorsun. Ne kadar? 200 liralık kıyma alıyorsun. Yarım kilo neredeyse.
9 tane, bu da 100 tane alacağım dondurma.
Heh. <laughs> Hayır, görmeyeceğim. Bak sakın dondurma alıp gelme, kızarım vallahi, tamam mı? Gidiyorsun, kıymayı alıp geliyorsun. Bir de ekmek alıyorsun.
Merak etme dondurma alırım.
O kadar. Hadi bakalım. Aa, derin zil çalıyor. Abla geldi herhalde. Gel kapıyı açalım. Bakalım almış mı benim söylediklerimi akılsız kızım benim. Geldim. Kim o?
Ben
Gel bakalım. Hoş geldin.
hoş
Neler aldın, neler verdin acaba hanımefendi?
Güzel.
İnşallah benim istediklerimi almışsındır. Kapıyı da kapat güzelce.
Aldım aldım.
Gel şunu göstereyim.
Hadi bakalım. Annem hemen ver kıymayı da yemek yapacağım. Ne? Ne aldın?
Dondurma.
Hadi canım, inanmam. Bakayım. Ama görmedim, bakayım. Bakayım.
Bak.
Hani nerede bakayım? Bu ne kız? Allah canını almaya.
Beni kovalasana.
Yavrum ne bu? Niye? He, anneciğim bütün paramıza niye dondurma aldın?
Parası da yok.
Kızım para üstü nerede?
900 lira tuttu.
Ya Selin yapma, ben akşama yemek yapacaktım anneciğim.
Gel de beni kovala.
Nerede kıyma? Aa, vallahi seni döveceğim artık Selin ya, yeter ama. Ver çabuk. Paramı ver, paramı ver de alıp da geleyim.
Yok yok.
Ay Allah'ım artık ya. Boğacağım ben bu kızı arkadaşlar.
Anne, anne, anne.
Ne?
Tamam peki, sana söz veriyorum. Ben sana bir şaka yapmak istedim.
Nerede benim param? Kıymam nerede?
Tamam. Sen burada bekle, ben getireceğim.
Hiçbirini almamış. Yalan söylüyor.
Getireceğim. Bekle.
Tamam. Yemeğe gidiyorsun değil mi? Yemeğe gidiyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Aa, teşekkür ederim benim akılsız kızım.
Anne, anne bunları karıştırıp yiyelim.
Ne? Karıştırıp yeme. Hayır. Bakayım neler almışım.
Anne ben sevdim. Bir tane böyle ezilmiş mi?
Hayır.
Kırılmış.
Kaç tane dondurma aldın?
Bir,
Bir daha seni markete göndermeyeceğim söyle.
iki. Ama ben sana şaka yapmak istedim.
Bir sürü dondurma almış.
Ama bunlar sahte.